Ne yapıyorsun kızım? O ne? Şu, şu dolabın haline bir bak. Neden etraf bu kadar dağınık? Bugün bir şey mi oldu?
Belki de anne, dolabım da tıpkı aklım gibi çok dağınıktır.
Bak kızım. İkimiz de her zaman birbirimize sahip çıktık ve düşüncelerimizi paylaştık. Böylece aklımızdaki sorulara her ne kadar cevap bulamasak da en azından kalbimiz huzur buldu. Anne kız ilişkisi bunu gerektirir. Hadi, söyle bana, ne oldu kızım?
Baba! Hayır! Babamın intiharından sen sorumlusun. Senden nefret ediyorum.
Bu kutu bir süre önce teslim edildi anne. Ben de onu saklamaya çalışıyordum. Bir yanda oğlunun hayatta olduğuna ve bir gün döneceğine inanan bir anne, öte yanda Bay Dalmia yaşayan abisinin son törenini yapıyor ve gerçek abisini hayatından tamamen silmek istiyor. Özellikle kayınvalidem. Onların arasında sıkışıp kaldım anne. Hangi birini destekleyeceğim? Gerçekten kafam çok fazla karıştı.
Kimin ne istediğini unut. Sadece kalbini dinle. Bir düşün. Kendini strese sokma.
Açıkçası anne, başlangıçta gerçeğin bu olduğunu düşündüm. Annemin söylediklerine bakınca onun hayatta olduğunu hissediyorum. Ama Rakşam bizim ona ulaşmamızı istemiyor.
Bu yüzden bunu törenden önce yolladı. Hiç zaman kaybetmedi. Belki de benim onu bulmaya çalıştığımı biliyordur.
Ne dedin? Buna emin misin?
Aslında kayınvalidemin bir kaza geçirdiği zamandan beri eminim. Rakşam hastaneyi ziyaret etti. Ama kendisine ulaşmamıza izin vermedi. Ayrıca bizim annesini kurtardığını da bilmemizi istemedi. Yoksa bir düşünsene, odada kilitli kaldık ve bu bir tesadüf olamaz değil mi? Ben ne yapacağımı hiç bilmiyorum anne.
Bak Savi. Şuna asla izin verme. Korku ve umutsuzluk zihnini kaplamasın. Bu benim Savim değil. Çünkü benim Savim sorunlar içinde boğulmaz. Onların arasından kolayca çıkar. Ne gerekiyorsa sonunu düşünmeden onu yap. Git kızım.
Ama anne, galiba son tören başlamış olmalı. Herkes beni bekliyor değil mi?
Ben buradayım. O işlere ben bakarım. Sen acele et. Çok geç olmadan bir şey yap canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.